Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin yeniden bir araya geldi. Binlerce kişi tarafından kesin evlenecekler yorumları gelmeye başladı. Hande Erçel'in yeni sevgilisi olan Kerem Bürsin Hande Erçel'e evlenme teklifi edecek mi arkadaşlar? Hepimiz merakla beklemekteyiz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için bildirimleri açın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.